Derler ki halklara ülkeler dağıtılırken Laz Tanrı'nın arkasında kalmış. Tanrı tüm toprakları dağıtmış. Arkasında bekleyen Laz'ı görünce neyi beklediğini sormuş. Laz şaşırmış. Sıramı diye cevap vermiş. Tanrı verecek toprak kalmadığını söyleyince Laz boyun eğmiş. Ama Tanrı adaletliymiş. Bu durumu içine sindirememiş. Laz'a seslenmiş. Sana kendim için ayırdığım yerden vereceğim. Bu verimli topraklar o gün bugündür Lazların vatanı olmuş. Karadeniz'de martıların yuva yaptığı iki yerden biridir. Kayaların arkasındaki martıların öpüştüğü bakir alan ilk uçuş taliminin de mekanıdır. Ve yavru martılar buradan havalanır dalgaların üzerindeki masmavi gökyüzüne. Burası onların saltanat semalarıdır. Sarp dağların üzerinde yer alan sınırlı düzlükler Lazların yazlık yaşam alanlarıdır. Sırtlarında yük, yanlarında çocuklar, önlerine kattıkları hayvanlarıyla saatlerce süren bu yürüyüş yeşil bir okyanusta yaylada son bulur. Yaylaya geçiş kademeli olarak yapılır. Yüksek yaylaların daha düşük rakımlarda mezraları vardır. Önce mezralara, sonra karları henüz erimekte olan 2500'lü rakımlardaki yaylalara çıkılır. Bu yolda beyaz bulutlar yol arkadaşınızdır. Önce içinden geçer, sonra onlara tepeden bakarsınız. Derin vadilere aniden basar sis. Habersizce sarar etrafınızı ve bir anda her şeyi yutuverir. Boşluk ve bulut anlam değiştirir. Sisler üstünde hayat bir masal ülkesinde yaşanır.